Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu klasizm. Maddeler halinde işleyerek klasizmin özelliklerini öğrenelim arkadaşlar. 1. Kökeni klas olan bir kelimedir. Bu akıma mensup sanatçılar üstün, mükemmel eser vermeyi amaçladıkları için akımlarının adı klasizm olarak adlandırılmıştır. 2. Skolastik düşünceye tepki olarak Rönesans döneminde ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar, skolastik düşünceyi biraz açalım. Skolastik düşünce Orta Çağ'da kilisenin düşüncesidir arkadaşlar. Orta Çağ kavramını da hatırlayalım. Orta Çağ ne zaman başlamış? Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu döneminde resmi bir din olarak kabul edilmesiyle başlar. 15. yüzyılın ortalarında Rönesans'ın başlamasıyla 1450'li yıllarda Orta Çağ biter arkadaşlar. 3. Akıl, mantık, sağduyu, saf bilgiyi esas almışlardır. Arkadaşlar, skolastik dönemde aklın önemi yoktu. Mantığın önemi de yoktu. Sağduyunun önemi de yoktu. Saf bilginin de önemi yoktu. Niçin aklın önemi yoktu arkadaşlar? Çünkü akıl yerine, din, insan aklının yerine dinin görüşü önemsenmiştir. Mantık, kilisenin, dinin kendi içerisinde, Hristiyanlığın kendi içerisindeki mantığı esas alınmıştır. Gelişen bilimlere de bu mantık, kilisenin mantığı ters düşmekteydi arkadaşlar. Sağduyu, sağduyu nedir? Sağduyu iyinin kötüden ayırt edilme yetisidir arkadaşlar. İnsan dine göre, skolastik düşünceye göre insan iyiden kötüyü ayıramaz derlerdi. Oysa klasik sanatçılar insan iyiyi kötüden ayırabilir düşüncesine sahip olmuşlardır. Saf bilgi arkadaşlar yorumlanmamış bilgidir, nesnel bilgidir, deneyle elde edilen bilgidir arkadaşlar. 4. Anlama eylemi anlaşılması gereken varlığın üzerinden gerçekleşmelidir. Bunu şöyle anlayalım arkadaşlar. Edebiyatçılar insanı insanla anlamak üzerinde durmuşlardır. İnsanı dinle anlamak değil. Örneğin bütün dinler insanı yaratılmışların en şereflisi olarak kabul ederler. Bu insanı dinle anlamaktır arkadaşlar. Oysa klasik sanatçılar insanı ortaya koymuşlardır. Gerek fiziki yapısını, gerek psikolojik yapısını. Onun psikolojik yapısını ele almışlardır. Nedir insan psikolojik yapıya göre? İnsanın iyi yönleri vardır. Hoşgörülüdür, sevecendir, başkalarını sever. İnsanın kötü yönleri vardır arkadaşlar. Nefret eder, kin duyar, Yalan konuşur, hırsızlık yapar. Bütün bu insanın bu psikolojik özelliklerini bir eserde incelemişlerdir arkadaşlar. Örneğin Molière'in Cimrisi'ni unutmayalım. Molière'in Cimrisi'nde arkadaşlar insanların iyi yönleri de vardır aynı eser içerisinde, insanların kötü yönleri de vardır. Bunlar psikolojik olarak incelenmiştir arkadaşlar. 5. Dil açık, anlaşılır bir dildir. O yılların aristokrasisinin dilidir. Arkadaşlar unutmayalım, klasizm aristokratların ortaya koyduğu bir akımdır. Soyluların ortaya koyduğu bir akımdır. Ve arkadaşlar dil de soylulara yakışır felsefi bir dildir. Seçkin bir dildir. 6. Eserlerin konuları eski Yunan, Roma kaynaklarından alınmıştır. Kahramanlar da yine bu dönemlerdeki soylular, olayların geçtiği mekanlarda soyluların yaşadıkları yerlerdir. Arkadaşlar biz 7. maddeyi de bu maddeyle birlikte inceleyelim. Eserlerin tekrar yazılması önemli değil, yeni bir üslupla yazılması önemlidir. Buradan bizim ilk tercüme romanımızı hatırlayalım arkadaşlar. Fenelon'un Telemak'ıdır arkadaşlar. Kim tercüme etmiştir? Yusuf Kamil Paşa tercüme etmiştir. Burada Telemak kimdir? Telemak arkadaşlar eski Yunan'da bir halk hikayesi kahramanıdır. Fenelon bu halk hikayesini eski Yunan'daki, antik Yunan'daki halk hikayesini bir roman haline getirmiştir. Yani onları, o eseri yeni bir üslupla yazmıştır. 8. Hristiyanlığa ait konuları işlemekten özellikle kaçınmışlardır. Dini tamamen konu dışı olarak değerlendirmişler. Dini konulara hiç giriş yapmamışlardır arkadaşlar. Dinin aleyhinde de lehinde de pek davranmamışlardır. 9. Tiyatroda üç birlik kuralına uymuşlardır. Üç birlik kuralı nedir arkadaşlar? Bir gün, bir olay ve arkadaşlar bir fiziki mekan. Bunu unutmayalım. 10. Klasizm akımından önce yerel dil olan Avrupa dilleri bu akımın etkisiyle verilen eserlerle birer dünya dili oldular.
Örneğin arkadaşlar İngilizce 1500'lü yılların sonunda 1600'lü yılların başında Shakespeare'le birlikte dünya dili olmuştur arkadaşlar. Shakespeare'den önce İngilizce yöresel bir dildi. Shakespeare'le birlikte bütün dünyanın tanıdığı, Shakespeare'in eserlerini bütün dünyanın tercüme ettiği bir dil haline gelmiştir. Aynı şeyi Fransızca, İspanyolca için de düşünebiliriz arkadaşlar. 11. Bu akım Avrupa'nın düşünce dünyasını değiştirdi. Değişen düşünceleriyle Avrupa'nın önde gelen ülkeleri birer imparatorluk haline geldiler. Arkadaşlar 1700'lü yıllarda İngiltere artık güneş batmayan bir imparatorluktur. Dünyanın güney yarımküresinde de kuzey yarımküresinde de toprakları olan bir imparatorluktur. Aynı şeyi Fransa için, İspanya için de söyleyebiliriz. Birer imparatorluk haline gelmişlerdir. Arkadaşlar bu dönemde, klasik dönemde önemli olan sanatçıları da ele alalım. Önce arkadaşlar klasizmin doğduğu yer İtalya'dan başlayalım. İtalyan sanatçılarından arkadaşlar en önemlisi ilk başlangıçta Dante'dir. İlahi komedyasıyla tanırız onu. Dante ve Boccaccio'nun yaşadığı yüzyıllar 13. 14. yüzyıllar arkadaşlar ön Rönesans dönemi olarak değerlendiririz. Onları ön klasik olarak da değerlendirin arkadaşlar. Boccaccio'yu nereden hatırlıyoruz? Decameron hikayelerinden hatırlıyoruz. Decameron hikayelerini arkadaşlar modern hikayenin ortaya çıktığı dönem olarak biliyoruz. Kurtarılmış Kudüs'ü ve Çılgın Orlando'yu arkadaşlar yapay destanlar döneminden biliyoruz. Kurtarılmış Kudüs'ün yazarı Tasso, Çılgın Orlando'nun yazarı Ariosto. Machiavelli'yi arkadaşlar modern devletlere düşüncelerini benimseten bir insandır arkadaşlar. Machiavelli'yi de unutmayalım. Leonardo da Vinci ressam deyince aklımıza gelen bir sanatçıdır. Mona Lisa da tablo deyince aklımıza gelen bir sanatçıdır arkadaşlar. Fransız sanatçılara geçelim. Molière'i biliyoruz arkadaşlar. Onun komedilerini duymuşuzdur, okumuşuzdur. Cimrisi gerçekten demin de bahsettim. Önemli bir eserdir. Tartuffe Türkçe'ye de tercüme edilmiş bir eserdir. Kadınlar Mektebi ve Çocuklar Onun eleştiri yaptığı bir Aristokratların İkiyüzlülüğü adlı eseri. Racine'le La Fontaine arkadaşlar trajedileriyle meşhurdur. La Fontaine'in fabullarını duymuşuzdur arkadaşlar. Bunun yanında ilk psikolojik romanı da arkadaşlar gene klasik dönemde görüyoruz. Madame de Lafayette'nin psikolojik romanlarını arkadaşlar. Psikolojik roman arkadaşlar özentili macera romanlarına tepki olarak doğmuştur arkadaşlar. Özentili macera romanı nedir? Özentili macera romanı arkadaşlar Avrupalıların yeni keşifler çağında keşif yaptıkları yerleri özentili olarak anlamalarından ortaya çıkmış, anlatmalarından ortaya çıkmış romanlardır arkadaşlar. İngiliz düşüncesinden Thomas Hobbes'u unutmayalım, John Locke'u unutmayalım. Bunlar birer felsefecidir arkadaşlar. Thomas Hobbes'un Leviathan'ını unutmayalım. Çok önemli bir eserdir. Onun ayrıca şu sözünü de unutmayalım. İnsan insanın kurdudur. Arkadaşlar İngiliz edebiyatı deyince aklımıza kim gelir? Shakespeare gelir. Shakespeare'in trajedileri vardır, soneleri vardır ve uzun öyküleri vardır arkadaşlar. Onun trajedilerinin en ünlüsü nedir? Hamlet'tir. Başka Othello'dur, Kral Lear'dır arkadaşlar. Romeo ve Juliet'tir ve Julius Caesar'dır. Alman edebiyatından arkadaşlar, Alman düşüncesinden Leibniz'i ve Kant'ı da unutmamalıyız. Teşekkürler arkadaşlar.